Merhabalar, ben psikolog Pelin Polat. Bugün sizlerle özel eğitimde ailenin rolüyle ilgili biraz sohbet edelim istiyorum. Dünyaya gözlerini açan her bebek büyük bir maceranın ortasına doğar. Onu bekleyen bu macerada keşfedilmemiş diyarlar, aşılacak derin denizler, zapt edilmesi gereken yüce kaleler vardır. Ne şanslıdır ki ona yol haritasını verecek, yönünü gösterecek bir anne babası vardır. Bebeğinizin atıldığı bu macerada onun en önemli yol arkadaşı sizlersiniz. Bazı küçük maceracıların ise diğer çocuklardan farklı olarak aşması gereken denizler daha derin, zapt etmesi gereken kaleler daha zorlu olabilir. İşte böyle durumlarda bizim yardımımıza ve desteğimize ihtiyaçları olabilir. İlk başlarda bu çocuklarla ne yapacağınızı, onlara nasıl yardımcı olacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Bu noktada araştıran ve işbirliğine açık bir aile süreci daha verimli yönetebilir. Özel eğitim, her biri birbirinden çok farklı olan bu çocuklara ve ailelerine çocuğun özel gereksinimlerine yönelik yol göstermeyi amaçlar. Fakat unutulmamalıdır ki yol gösterecek olan eğitimci, yolu yürümek için çabalayacak olan ise siz ve çocuğunuzdur. Bu nedenle ailelerin eğitimci ile işbirliğine açık olması çocuk için hayati önem arz eder. Çocuğunun gelişimsel olarak yeterli seviyeye gelmesini amaçlayan siz ailelerin eğitimci ile sık sık fikir alışverişinde bulunması, eğitimcinin verdiği görev ve ödevlerin sıkı takibini yapması işleri kolaylaştıracaktır.